Bizim liderlerimiz şöyle yapıyorlarmış. Gruplardan hep bunları işte WhatsApp gruplarımızdan tabii ki bilgi ediniyoruz. Ben denemedim henüz ama deneyeceğim en kısa zamanda. Süpürgemizin haznesine biraz bir tutam bundan atıyormuşuz ve süpürdüğümüz zaman o mis gibi kokusu evin her yerine yayılıyormuş kızlar ve çok memnun herkes bu kullanım amacından da kullanımdan da. Bunu da deneyebilirsiniz. Dediğim gibi onun dışında mesela <clears throat> suda eritip suda bekleterek o suyla son duş alma suyunuzda da kendinizi arıtmak amaçlı kullanabilirsiniz. Yani tuz zaten her şeye faydası olan bir şey genel olarak. Yani scrub'dan tek farkı bence tane tane olması. Bir de daha çok hani kuru olduğu için daha çok alanda ya da mesela ufak keselere koyup normal koku olarak da kullanabilirsiniz. Dolaplarınızda, çekmecelerinizde güzel bir koku vermesi için. Hepsi olabilir.